Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu, şu, o, burası, şurası, orası ve bu ne, bu kim ifadelerini öğreniyoruz. Evet, şimdi bu, şu, o ile başlayalım. Bu yakınlık ifade ediyor. Bu ev, şu ev, şu biraz uzak, o ev çok uzak. Bakalım. Evet, bu ev, şu ev biraz uzak, o ev çok uzak. Şimdi örneklerimize bakalım. Bu at, at yakın. Şu keçi biraz uzak, o inek çok uzak. Evet, bu, bu at, şu keçi, o inek çok uzak oldu. Devam ediyoruz. Şimdi konumuz ne, nerede sorularını öğreniyoruz. Bu ne? Bu nerede? Şu ne? Şu nerede? O ne? O nerede? Bu yakın, şu biraz uzak, o çok uzak söyledik. Şimdi bu ne? Bu şeftali. Şeftali nerede? Şeftali burada. Şu ne? Şu çanta. Çanta nerede? Çanta şurada. O ne? O kedi. Kedi nerede? Kedi orada. Uzakta. Evet, bu yakın, şu biraz uzak, o çok uzak. Şimdi diğer konularımıza geçebiliriz. Bu kim? Şu kim? O kim? Kim sorusunun cevabı insanlar. Şimdi bu kim? Şu kim? O kim sorusunu cevaplayalım. Bu kim? Bu bebek. Şu kim? Biraz uzak. Şu doktor.
Çok uzak. O kim? O şoför. Evet, kim sorusunun cevabı insanlar. Devam ediyoruz. Neresi? Neresi sorusunun cevabı bir yer. Burası neresi? Hemen yakın bir yer soruyorum. Yer soruyorum. Burası market. Şurası neresi? Şurası okul. Orası neresi? Orası park. Devam ediyoruz. Evet, şimdi bütün bu anlattığımız konuyu toparlayalım. Ne sorusunun cevabı eşyalar ve hayvanlar. Kim sorusunun cevabı insanlar. Mesela bu kim? Bu Ahmet. Bu kim? Bu öğretmen gibi. Neresinin cevabı bir yer. Mesela burası neresi? Burası sınıf. Şimdi sınıftayız. Şimdi örneklerimizle konumuzu pekiştirelim. Evet, bu ne? Bu kim? Burası neresi sorularına cevap verelim. Bu ne? Bu ayakkabı. Evet, bu ayakkabı. Şu ne? Biraz uzak. Şu, evet, bardak. Güzel. O ne? Bayağı uzak. O arı. Peki bu kim? Bu öğretmen. Şu kim? Şu tamirci. O kim? Çok uzak. Ahmet. Evet, o Ahmet. Burası neresi? Burası, evet, burası eczane. Peki bir soru. Bu kim? Bu eczacı. Şurası neresi? Şurası manav.
Orası neresi? Orası, hmm, evet, fırın. Şimdi soru soruyoruz, cevap veriyoruz. Bakıyorum. Şurası neresi? Şurası postane. Evet, bu ne? Bu kim? Alıştırmamızla devam edelim. Bu ne? Bu kim? Evet, ne sorusunun cevabı eşyalar ve hayvanlardı. Kim sorusunun cevabı insanlar. Şimdi bunları eşleştirelim. Bu bilgisayar. Evet, bu bilgisayar. Hangisi fil? Evet, bu fil. Bu televizyon. Hangisi televizyon? Evet, bu televizyon. Bu cep telefonu. Hangisi cep telefonu? Evet, bu cep telefonu. Hangisi fotoğraf makinesi? Bu fotoğraf makinesi. Çorap. Evet, bu çorap. Şimdi bu kim sorusuna cevap verelim. Bu kim? Bu öğrenci. Bu taksi şoförü. Evet, bakıyorum. Taksi şoförü. Bu öğretmen. Hmm, bu değil. Bu değil. Öğretmen. Bu öğretmen. Doktor. Bu değil. Evet, bu doktor. Hemşire. Evet, bu hemşire. Balıkçı. Bu kim? Evet, bu balıkçı. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ama unutmuyoruz, ödevlerimizi yapıyoruz. Çalışma kitabından sayfa yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sayfaları yapıyoruz. Görüşmek üzere.